Eğer ki PlayStation 2'nin kısıtlamaları ve dönemin teknolojik sınırlamaları olmasaydı, atıyorum PlayStation 2 32 MB RAM'e sahip olmasaydı ki evet yanlış duymadınız. PlayStation 2 sadece 32 MB RAM'e sahipti ve bu olmasaydı GTA evreni çok detaylı, gerçekçi ve özellik bakımından çok zengin olacaktı. Suçlu PlayStation 2. Rockstar Games her zaman oyun dünyalarını olduğunca gerçekçi ve etkileyici hale getirmek istedi. Ama hedeflerini gerçekleştirebilmek için dönemin donanımsal sınırlarını da dikkate almak zorundaydı. PlayStation 2'nin bellek yani RAM sınırlamaları nedeniyle haritanın büyük bir kısmı aynı anda yüklenemiyordu. İç mekanlar ayrı bir instance olarak yüklendi. Örneğin save evimiz, mağazalar, barlar gibi girilebilen her yer. Yani aslında eve girdiğiniz zaman ara sahne açılır, eviniz sadece içinin olduğu gizli bir yere ışınlardı. Yani sadece pencereden bakacak olursanız San Andreas'te bomboş bir alan ve haritada boşluk ya da GTA Vice City olduğu gibi sadece map'in dışarıda olduğunu göreceksiniz. İnsanlar yürümez, arabalar geçmeyecekti. Sadece map olacaktı Vice City'de. Hatta bunun getirdiği bazı easter egg'ler bile var ki bu başka bir videonun konusu. Ancak donanım gücü daha fazla olsaydı kardeşlerim, daha fazla binaya giriş sağlanabilir, her biri özelleştirilmiş iç mekan tasarımlarına sahip olabilirdi. Dinamik ev yağmalama ya da binalarda saklanma gibi mekanikler de olacaktı. Haritalar büyük olsa da şehirdeki NPC'lerin davranışları oldukça sınırlıydı. Yaya ve trafik yoğunluğu artırılabilirdi. NPC'ler arasında daha fazla etkileşim sağlanabilirdi. Örneğin sokakta bir tartışmaya veya suç olayına şahit olabilirdiniz. Neden olmasın? Dinamik hava değişimleri ve etkileri, örneğin rüzgarın içinde NPC'lerin veya sürüşünün etkilenmesi olabilirdi. Kim bilir, belki PlayStation 2 işlemcisi şimdi telefonlarımızda olan işlemciden bile kötü olmasaydı rüzgar arabayı sallar, hatta içeride olan biri buna tepki olarak ne oluyor lan bile diyebilirdi.
Ne oluyor lan?
İçeri belki yabancı birisi de girebilirdi. Gerçi bazen GTA 3'te hırsızlar arabamızı çalıyor tabi.
Kim lan bu?
San Andreas gibi oyunlar büyük haritaya sahipti ama PlayStation 2'nin bellek sınırları haritalar farklı yerlere bölünmüştü. Daha güçlü bir donanım olsaydı ki harita tek parça olacaktı. Örneğin GTA Vice City'de ikinci şehir falan var ya, hani birine geçince San Andreas'te polis kovalıyor gibi. Bir de dikkat ettiyseniz şehirden şehre her oyunda bir geçiş ekranı anlık gelir ve gider. İşte bunlar olmayacaktı PlayStation 2 iyi bir sistem olsaydı. Tabi bu dediğim yani çok önemli bir özellik değildi ama olmayabilirdi. NPC'lerin konuşmaları ve etkileşimler daha çeşitlendirilmiş ve bağlanmaya dayalı olacaktı. Hadi işi daha da eğlenceli hale getirelim ve teknik kısımlardan bahsedelim. Videolarımda bana abarttığımı söylüyorsunuz ama teknik her şeydir. GTA San Andreas'te takip ettiğimiz NPC'nin işe gittiğini, evine döndüğünü ya da bir dükkana uğradığını görmeyi ele alalım. RAM'de ne kadar yer kaplar ki bu normal olarak? Bu eğer ki olsaydı her NPC için iş, ev, dükkan gibi noktaların koordinatlarının eklenmesi ve bu noktaların arasında zamanlamalar olacaktı. Ve hareket noktaları rotalarda hazırlanırdı. Mevcut NPC sistemi RAM kullanımı olarak şunu deriz. NPC'ler rastgele yollardan yürür ve araç sürer. Saldırıya uğrarlarsa basit tepkiler verirler değil mi? Kaçma, karşılık verme gibi. Görünüm yani skin olarak NPC, bunu da eklediğimiz zaman 2 ila 4 KB arası minik bir değer alıyor. Davranış, durum verileri, ses ve animasyon durumu, konum ve rota takibi de aynen öyledir. 4 KB falan. Bir NPC'nin toplam RAM'deki yükü kabaca 10-15 KB sayabiliriz.
Şehirdeki o etrafımızdaki NPC'lerin sayısı da 50 olarak farz edelim. 50 çarpı 100'den ne yaptı? Yaklaşık 500 kilobayt yaptı. Ha yani küsuratı falan olabilir. Yani 500 değil 518 falan da olabilir tabii. Yani istisnalar var. Bu asıl GTA San Andreas'taki NPC için harcanan RAM değeriydi. Dediğim özellik eklenirse ne olur peki? Ek rota verisi için 1.2 kilobayt arasında değer seçelim. Günlük rutin durumu için 2 ile 3 kilobayt arası alırsak 5 çarpı 50'den 250. 50 NPC için 250 ile 300 kilobayt arası veri harcanıyor. Totalde ne yaptı? Normal oyunda NPC'ler 500 kilobayt alırken özellik eklenince toplam 1 MB oldu. Maksimum zaten 500 kilobayt almamız gerekirken optimizasyon sorunu çıkardık ve 1 MB'a çıkardık. Zaten cihazın kapasitesinde 32 MB RAM var. Olur mu hiç öyle şey dediğinizde duyar gibiyim. Yani imkanı yok. Bir NPC bile ne yaptı bize gördüğünüz gibi. Dostlar bir de bu dediğim özellikler yani grafiksel olarak oyunu etkilemiyor ama gerçekçilik olarak etkiliyor. Bunlar çok önemli. Yani bir oyunun gerçekçiliğinden çok grafikleri mi yoksa grafiklerinden çok gerçekçiliği mi derseniz ben kesinlikle gerçekçiliği seçerdim. Yani bir saniye, telefon sorumuz var. Alo?
Merhaba Claude kardeş. PlayStation 5'te 16 GB DDR6 RAM bulunmakta. Eğer GTA San Andreas hadi diyelim ki şimdi bu zamanda çıkaydı, bu anlattığın özellikler oyunda olacağı mıydı?
Hacı cevaba yanıt olarak kesinlikle evet derim. Kesin olarak evet lan. Eğer GTA San Andreas o grafiklerle grafikten taviz vererek tabii ki şimdi çıkmış olsaydı gerçekten NPC olarak veya rastgele olaylar kısmında gelişmiş olacaktı. Bir de evlere falan da girerdik.
Ya kardeşim bu özelliklerden daha fazla versene. Merakta bırakıyorsun adamları ya.
Hemen geliyor o zaman. Kirli bir kıyafet giyerseniz NPC'ler bu konuda alaycı yorumlar yapabilirdi. 50 NPC için 500 KB. NPC'ler şehirdeki diğer olaylardan haberdar olabilirdi ve konuşmalarında bunlara yer verebilirdi. Şehirdeki aktif NPC'leri 20 NPC olarak düşünürsek 200 ile 400 KB arası alacağını söyleyebiliriz. Tabi bu değerler kabaca. Kesin bir değer vermek tabii ki de imkansız. Topladığınız anda size gelen küçük sayılar olsa da aslında gayet büyük sayılardır ve optimizasyon adına. Silahlı bir NPC'yi izlerken sizi tehdit edebilir ya da aniden saldırıya geçebilirdi. Tabi bu AFK kalan agalarımız için ne kadar iyi olurdu bilmiyoruz. Tartışılır. Sabahları işe gider, akşamları bara uğrar ve gece evlerine dönerdi NPC'ler. Siz sadece takip ettiğiniz zaman oluyor bir de bunlar, onu da söylememiz lazım. Yani siz takip etmezseniz o NPC'ler orada olmayacak. NPC'lerin ani kararlar alarak rutinini de bozduğunu görebilirdiniz. Örneğin bir dükkana girmesi ya da bir etkinliğe katılması, arkadaşlarla NPC'lerle gezmek, yapay zeka aracılığıyla olsaydı mesela onlarla görev yapmak, abarttın Claude dediğinizi tamam o kadar da değil. <laughs> Yani o kadar da değil. PlayStation 2'nin işlemcisi bugün bir cep telefonu bile sahip olabileceği gücün çok altındaydı ama o dönem için tabii ki de etkileyiciydi.
Nasıl lan, telefon işlemcisiyle PlayStation 2 işlemcisinden daha mı iyi şimdi?
Evet, hem de bayağı 4 katı falan. Fizik motoru da oldukça temel düzeydeydi. GTA 3 ve Vice City'deki araçlar çarptığınızda fazla parçalanmazken San Andreas'te biraz daha gelişmiş hasar efektleri vardı. Ama tabii motor aynı olduğu için bir şey de değişmiyor yav. PlayStation 2'nin GPU'su 4 MB video RAM'i ile çalışıyordu ve 480p çözünürlüğünü destekliyordu. Bu düşük çözünürlüklü dokulara ve sınırlı görsel efektlerine yol açtı. Anasını satayım, bu teknoloji nasıl efsane bir şekilde ilerlediyse şu an 10 GB video RAM'e sahibiz. RAM'den fazla yav. Arkadaşlar benim videolarımı konudan konuya atlayabiliyoruz bazen böyle sohbet tarzına, yani çok da konudan sapmıyoruz. Bu arada Bir like'ınızı da alırım yani. Buraya kadar geldiyseniz. Çok sevinçten ikinci videoda çekerim hatta. Bence bu videonun part 2'sini falan yapabiliriz. Çünkü bu videonun devamı da gelecek. Bu yetmedi sanki. Katıl tuşuna basıp emojiler ve ayrıcalıkları da görebilirsiniz. Gayet basit ve şık yaptım. Evet, devam edelim şimdi. PlayStation 2 oyunları DVD üzerinden çalıştırıyordu. GTA oyunlarında haritanın farklı alanlarında geçişte yükleme ekranları minimumda tutuldu. Bu da akışkan bir deneyim yarattı. Ancak bu veri sıkıştırması ve akıllı dosya yönetimi gerektiriyordu. San Andreas gibi oyunlarda haritanın devasa görünmesini sağlamak için sıkıştırılmış veri kullanıldı. Aynı anda çok fazla olayın gerçekleşmemesi şehirdeki hayatın daha statik görünmesine neden oldu. Örneğin bir yerde polis kovalamacılığı varsa başka bir bölgede farklı bir olay başlamazdı. PlayStation 2'nin hafıza kartı oyunun kaydedebileceği tek yer vardı ve maalesef sadece 8 MB kapasiteye sahipti. Evet, yanlış duymadınız. Eğer bir oyunu save edeceğiniz zaman ayrıca bir hafıza kartı gerekiyordu. Hatta bunlar sökülüyor falan böyle. Satılıyordu geçen, sahibinden alsam mı ki? PlayStation 2 48 kanallı ses çalma kapasitesine sahipti. Bu dönemin oyunları için oldukça iyiydi. Bu kısıtlamalar GTA'yı nasıl etki etti peki? Sınırlamalar Rockstar'ın yaratıcı çözümler geliştirmesine neden oldu. Bu en önemli etkendir ve bunu hayat dersi olarak alabilirsiniz kendinize. Haritaların kısıtlı bölgelerinin yönetilmesi veya NPC davranışlarının temel algoritmaları kontrol edilmesi gibi birçok şey çok kısıtlı bir şekilde yapıldı. Teknik zorluklara rağmen Rockstar haritayı kesintisiz bir şekilde hissettirmeye başardı. San Andreas gibi devasa haritalar PS2'nin sınırlarını zorlayarak dönemin en büyük açık dünya deneyimlerinden birini sundu. Eğer PlayStation 2'nin donanımı daha güçlü olsaydı ki o dönemin GTA oyunları daha zengin, detaylı ve etkileşimli olabilirdi. Ancak Rockstar mevcut imkanlarına inanılmaz bir iş çıkardı. Helal lan sana Rock yıldızı. Ders ve tecrübe çıkarın o zaman diyoruz buradan da yeni oyun yapımcıları da. GTA videolarını seviyorsunuz. O zaman Claude konuşmuyor, Claude bağırıyor, Claude coşuyor diyoruz ve haftaya pazar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.